Dostlarım selamlar, yeni video hoş geldiniz. Monte Grappa haritasındayız ve Ribeyrolle'a başladım. Dayı ne oluyor arkadaşım, dur. Bu silahla oynamaya çalışacağım. Ne zamandır hep sniper falan oynuyoruz. Biraz da taarruz oynamak istedi canım. O yüzden Ribeyrolle'u aldım. Umarım keyif alırsınız videodan. Haydi bakalım başlayalım. Şöyle bir B'ye doğru bir gidelim. Şöyle ilk killimizi alalım, sonra da öleceğiz gibi. Ölmedik. Birazdan bir uçak gelir kafama bomba atar diye korkmuyor değilim şu anda. Bir şöyle kendimize bir gelelim. Bak bak gidiyor uçağın biri. Kendimize gelelim, canımız da olsun. Şuradan bir düşmanlar geliyor. Ben o tarafa doğru bir şey atsam aslında. Uçak bir yaklaş bakayım bana. Bir bomba atayım ya. En son bir Monte Grappa haritasında güzel bir uçak düşürmüştük böyle bombayla. Yine aynısını yapabilirsek 10 numara olur. Burada biraz yakın uçuyorlar çünkü. Seni kim vurdu ya? O vurdum. Bu silahın da tepmesi biraz fazla. Fazla tepiyor. O SMG geldi karşımıza. Tepmesi fazla, kontrolü biraz zor bir silah ama ben seviyorum bu silah oynamayı. Bence keyifli, denenir. Geldim dayılar. Hala bak o taraftan geliyor gibiler. Şöyle bir yetişmiyor ya buradan. Çok erken attık bombayı. Biraz daha yaklaşıp atsaydık iş yapabilirdi. Neyse ben şöyle bir aşağı bir geçeyim şöyle. Kanka dur, birbirimizi bloklamayalım. SMG'li eleman daha vuramadık. Adam bizden önce vurdular. Buraya fişek geldi, beni görüyorlar şu an. Bir yatsam şöyle bir kendime gelsem. Oğlum dur lan. Al lan bomba. Bir canım da olsun, ondan sonra görüşeceğim seninle. Atmayın ne olur, şu gazı da atmayın artık. Canlı oldu da bu sefer de dürbünü açamıyoruz.
We have lost objective Charlie.
C gitti diyor. Dur dur sıkmayalım. Hiç kendimizi göstermeyelim. Bombamız falan da kalmadı zaten. Şu gaz geçsin. Ama abicim sen neredesin, beni vuruyorsun be? Adam base'den topçu kamyonuyla bizi vuruyor. Bizim takım arkadaşı C tarafında. Dayı üstünde bir adam var. Çaldım. Onu da aldım. O bir tanesi vurdu. Dayı avcı. Aa bizim avcı. Bizim avcıymış ya. Eyvallah kral. Geliyorlar mı buraya? Hala bak orada düşmanlar görüyorum ben haritada. Oğlum bunlar haddinden fazla kalabalık. Hop takıldı. Ne diyorum, haddinden fazla kalabalık gibi bunlar. Bir çözüm bulacağız. Şöyle biraz açılmaya çalışsam nasıl olur? O beni <laughs> adam uçtu. Oğlum çıkmazsın diye. Çıkmazsın diye rahat rahat geziyordum.
We have lost objective Edward.
Biri geliyor. <laughs> Adamı vuramadık. Başkası vurdu bizim yerimize. Neyse onu hallettim. Hadi be, 4 canı kaldı. 4 can ne ya? Avcı şunu vur ya, yukarıda adam. Geliyor geliyor kral. O adam kaçtı. O adam kaçtı, biz yaklaşacağız o adama. Topçu kamyonu burada. Ben patlatabilir miyim? 3 dinamit, 1 bomba, bir de hafif tank savar bombam var. Hacı belki patlatırım ha. Deneyeceğim. Şurada bir yerde adam ha. Dur dur dur. Önce bir seni vuralım. Oğlum kim sıkıyor bana, dur. Al bakayım. Al bakayım, haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz adamım. Kendimi de öldürdüm ama. Seni öldürdüm dostum. Yok öyle uzaktan uzaktan sıkmak. Ben yine... Oh tamam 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 tamam. Gidemiyorum. Aşağı doğru gidecektim de adamların hepsi oradaymış arkadaşım. Aşağıdan mı yukarı bakıyorlarmış. Giden düşman mı lan? <laughs> Burada niye vurdum lan? 32 vurdum adama. O destek sınıfı bizi vurur. O bizi vurur işte. Yer alıyorum en azından takıma destek. Sıkıyorum, belki vururlar, öldürürler. Burada ayak sesi vardı, şu adamındı galiba. Geliyor geliyor, ben seni korurum sniper'cı. Gözcü, ben seni korurum. Sen rahatta kal. Sen sadece adamları işaretle. Koruyamadık lan, adam öldü. <laughs> Anında öldü adam, dur. Biz de öldük. Yine kaçamadık ya. Arkamıza kadar gelmiş çünkü. Tank var mı yakında düşman? Ben ineyim. Ben ineyim şöyle bir. Tank geliyor ya. Gel bakayım gel. Buraya kadar gelir mi acaba ya? Tuzaklarımı koysam mı?
We have taken objective Charlie.
Dur bakalım. Az daha yaklaşır mısın tankçım? Atamadım üçüncüyü. Böyle patlasana lan artık. Heh, şöyle ikinci tankı da patlattık. Mükemmel. Güzel, onu aldım. Sabitleyince fena sıkıyor bu silah ya. Sabitlemeyi unutmamak lazım. Sabitleyecek yer bulunca 10 numara 5 yıldız. Yoksa da <laughs> sabitlemezsen böyle sıkıyor. Ay neredesin ya? Ben bir geri kaçacağım. Hayda, oradan da bir şey sıkıyor bize. Şuradaki adam nerede acaba? Bizim 84 can var. Şunun arkasında da o tarafa gidemiyorum. Adam uçak savarla mı sıkıyor?
We have taken objective Edward.
Neyle sıkıyorsa. Bir şeyle iyi sıkıyor buraya.
Güzel. Biri daha geliyor, dur. Geliyor mu dayıcım? Gel bakalım. Lewis kancı bu. Lewis kancı bu. Sen de öl.
We are losing objective Charlie.
Ben de öldüm. Çok kalabalıklar oğlum ya. <laughs> Tek kalıyor gibiyim ha. Yine iyi ama temizliyoruz ya. 1 1 2 2 böyle vura vura bir şeyler yapacağız. Aha gidiyor. Tara tara tara. Patladı mı o? Ne yapıyorsunuz lan? Adamın içine girdim. Biri aşağıdan buraya sıkıyor ha. Nereden sıkıyorsun acaba? Sizler dost musunuz? Dostsunuz, işaretlenmiyorsunuz. Orada bir adam var. Ha, geliyorlar. Şuradan gelecekler. Karşılayalım. Karşılayalım anam. Beni görmeyin, bir dinamitleyeceğim. Oğlum 3-4 kişi vardı ha. Dinamiti atabilseydim 3-4 kişiyi havaya uçuracaktık. Keşke sisim olsaydı. Sis olsa belki atabilirdim. Hacı beni bir indir. Benim seninle bir işim yok. Ben arkalama çalışması yapacağım. Düşmanlar genellikle diğer tarafta geziyorlar. D ya da aşağı doğru C'ye inmek isteyeceklerdir. Beni görmeden ben buradan B'nin içine girebilirsem eğer. Tank geliyor. Tankı da patlatırız yine. Eğer yukarı doğru çıkmak isterse. Gerçi o çıkamaz o. Biraz hantal kalır. Yukarı kadar çıkamaz o. Aşağı C tarafını oynamaya çalışacaktır. Dur bakalım, burada kimse yok mu ya? Arkadaşımız gidiyor bir tanesi. Tamam, aldım. İçeri girebilir miyim? Kapı açıktır bu çıktığına göre. Burayı ele geçirebilirim. Kitle babacım. Geldi geldi, biri geldi. <laughs> O kadar sıktık. Çok az değdi be. Neyse. Şu kapı patlamış mı ya? Dayılar doğun benden. Hayda, teçhizatlı geldi. 50 vurdum ona da. Az da onu da alıyordum he. Ne oluyor arkadaşım? C düşmüş.
We have lost objective Charlie.
Aha geliyor biri. Çık bakalım, yukarı mı çıkacaksın? Yukarı çıkmadın mı lan? Tamam olur, sen ne de olur. O biri sıkıyor bize. Biri, aa şuradan sıkıyorlar. Bizim sniper da yukarıda. Oğlum ona sıksanıza, bana niye sıkıyorsunuz? Hayda, 82 ne ya? Arkadaşım neyse, öldürdüler, asist geldi. De ölmeyeydik iyiydi ya. Biraz da yukarıdan mı hareket etmeye çalışsak? Aşağı çok kalabalık. C tarafı bayağı kalabalık.
Adam var lan orada, aynen 85 vurdum ha. Dayı beni niye kovalıyorsun?
Hat jemand Munition übrig?
Kim lan o? Uçak mı geliyor? Gel bakayım. Bizim uçak mı o? Tek rakibim uçak şu anda. Uçaklara bombayla patlatmaya çalışacağım. Dayı dur. İçimde doğma. Geliyorlar. Bir çıkmayacağım ya bu sefer. Al bakayım, şöyle bir bomba sallayalım.
Halfway there, we have the upper hand.
Düşman orada geziyor ya. Ben görüyorum. Dur. Şöyle bir şey yapalım bu sefer. 41. Adam benim bombamı geri mi attın? Ne yaptın? Bomba geldi üzerime bir anda. Oğlum kalabalıklar ha. İlerleyemiyorum da.
Ich brauche Munition!
Korkuyorum ilerlemeye. Dur bakalım. Bir canımız dolsun. Aa, adam geldi. Korkudan attım ha onda. Çıkamıyorum. 10 canım var. Bir kurşuna heba oluruz. Var ya, düşman var haritada görüyorum. Dayı de tam neredesin ya? Tam yerini göremiyorum. Aha bombam gelmiş, al bakayım. Yapma. Atma şu gazı. İyi güzel biri öldü. Buraya galiba mortar atıyorlar. Ben bir geri kaçayım hele. Ne olur ne olmaz. Kendimizi riske atmayalım. Oo yatıyor da ha, yattı. Vurdum yine de. Başkası sıkıyor, bir baskı ateşi geldi. Bir kendimize gelelim. Karakterimiz toparlansın. Oğlum hala buraya bakıyorlarmış. Dur. Aa gördüm. Ta aynı uçtan sıkıyor ha bize. Şu C'nin oradaki yer var ya, oradan sıkıyor. Bekleyeceğiz biraz. Dayı canım dolar mısın? Güzel dolmaya başladı. Dayı neredesin ya? Şurada bir yerdeydi adam. Öldü mü lan o? Bulma bonusu verdi birine. Hacı şuradaydı adam eminim.
Das ist einer ihrer Späher. Feindlicher Sanitäter da.
Vurun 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 vurun. 34 vurdum. Neyse öldü. Biz geri yukarı çıkalım. Buradan bize ekmek çıkmıyor. Şu yukarıda en azından biraz savaşırız. Geleni gideni karşılarız. Biri geliyordu şuradan, geri döndü. 35 vurdum. Bombam var mı? Var. Salla baba bomba. Adamı yaraladık zaten. Biri yandan mı geldi? Ne yapıyor? Baya bir baskı ateşi yedik.
Munition, Beeilung!
Arkaya mı atladı lan? Oğlum C'de kalabalık. Bu kadar adam ne geziyorsunuz? Her yerdeler. Bir sarkabilsem sarkmaya çalışacağım da. Aşağıda da çok insan var. Şöyle dolanamıyorum da. Dur bakalım şuradan geçebiliriz gibi. Ölüme meydan okudum arkadaşım. Ben geliyorum. Kafa tutuyorum sana. 26 ne ya? Neyse adam üstümüze üstümüze koştu. Hadi be, ona da 60 vurduk. 62 vurmuşuz. 58 canı var diyor ama neyse. Kaçamadık. Aslında biz böyle sarkmaya çalışsak yine hiç düşmanla muhatap olmadan yine içeri girmeye çalışacağım. Aa. Hacı ben bu uçaktan atlarım. Atla babacım. Heh. Şöyle güzel bir sarkma yeri bulduk gibi. Gidenleri de işaretleyelim de dur. Patlamış mı lan o? Patlamış. Acaba canı az mı dedim. Canı az olsaydı sıkardım. Oğlum be ne böyle? Haritaya bakın. <laughs> En az 20 kişi var orada. Nasıl yapacaksak bilemiyorum. Neyse bizimkiler bir C'yi alıyorlar. Ben de o vesileyle bir B'ye giderim. Adamlar C'ye doğru gider bence. B'ye girmeye çalışacağız. Takım arkadaşlar biraz da benden de olsa şöyle. Şuna bak oğlum, bayağı kalabalık bunlar ya.
Ich habe hier einen Sanitäter.
Dur bakalım bir şeyler deneyeceğiz. Direkt içeri mi girsem ya ben?
Es ist ein feindlicher Sanitäter.
Ne yapıyorsun lan? Mortarcı. Dur girdim girdim.
Artillerie!
Artileri de biri var. Artileri de biri yok artık. Şu kapıyı bir kilitleyelim. Buradan gelmek isteyen olabilir. Daha sonra yine şurada bekleyelim ya. Oğlum şuradan inşallah sıkmazlar bize. Oradan sıkarsa ölürüz. Oradan sıkarsa ölürüz. Yapacak bir şey yok ona. Dayılar benden doğun. Takım arkadaşlarım benden doğun. Aynen öyle. Üzerinde doğan manga falan doğun. Dayı yine mi sen ya? Oğlum bölmemiş mi? Dayı arteleri diyorum. Teçhizatla geziyor eleman. Bıçakla lan. Aha içine girdi. Haydi be, bıçaklayamadı. Ulan yanlış oldu, uçak patladı. Uçak patladı bu sefer. Ucu ucuna kurtuldum he. O teçhizatla ya. Bunun ucunda süngü var mı? Var. Al bakayım. Tüh, değmedi. Yakındı yakındı.
Aynı şekilde yine arkalayacağız. Oh, zor zor. İki canım kaldı ha. Az daha gidiciydik. Şuradan da geliyorlar ha. Bak gördüm birini. Biri daha geliyor. İki canla sıkmak pek mantıklı bir hareket değildi ama silahı yere sabitlediğim için rahat rahat sıkıyorum.
We have taken objective Apples.
Neyse canım doldu. Ha, bizimkiler de girdi B'ye. Gelin dostlar. Ben bu tank... Lan kendime siper olarak kullanırım diyecektim. Cümlem bitmedi, tank kayboldu be. Gir gir gir, neyse bizimkiler geldiğine göre. Dayı. Dayı çok kötü sıktım. B'ye gidiyor, sen nereye gidiyorsun? İçeri gelsene. Savaşırdık. Ulan yine mi sen ya? <laughs> Bu adam içeriden çıkmıyor. Buna bir tuzak kuracağız. Nasıl yapacağız? Dinamit atacağız. Bekleyelim. Dinamit diyeceğim sen oğlum. Patlatacağım. Biz A'yı almışız. Adamlar da E'yi almış. Yer değiştirmişiz.
We are losing objective Duff.
Bir farklılık yapmışız. Biz üstüne bir de... Aha, adam gidiyor lan. Ayak sesini son anda duydum ha. Görmedim adamı geçerken. Bizim bir de D düşüyor. O bizim için kötü oldu. Dayı bir dursan. Neyse vurdum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Geldim geldim. D'yi savunmaya geldim. Şuradan ben bir girebilir miyim? Burayı kesin kilitlemişlerdir. Ben burayı açarım.
We have lost objective Apples.
Kilitlememişler. Ya yapma arkadaşım. Birbirimizi mi vurduk ya? Lan az önce de aynısı oldu. Az önceki oyunda da yani aynısı oldu. Şu birbirimi vurma olayı aşırı sinir bozucu bir olay. Ha? Ben onu vurmaya gidiyorum arkadaşım. Vurdunuz mu lan? Bir bağırma sesi geldi ama.
We are losing objective Charlie.
Vurmuşlar. Bizim C de gidiyor. Tamam, onu ben aldım. Gir gir dayıcım, içeri gir. Solda. Değilmiş. Evet soldaymış. Ses duydum çünkü. Adamı göremedim. Bir de solda deyip yani vuramamam. <laughs> Adamı hiç göremedim. Neyse şu D'yi alalım artık. Bakın arkadaşlar, şu D'yi almamız şart. C de düşüyor bizim. Böyle bütün yerleri verebiliriz.
A sentry kit is available near your location.
Teçhizat aldı mı lan adam? Bıçaklayayım mı? Burada mısın lan? Ha, bizim adam almış, olur. Ya hak.
Aa, teçhizatlıyı öldürdüm sonunda. Sonunda öldürdüm bu arkadaşı. Ha güzel, onu da ben aldım. Yaralayın yaralayın, ben vururum. Gelen var. Gelen yok, öldü. Surveyor. Surveyor. Lan öldü zannettim adamı ha. Öldü zannettim, bıraktım, ölmemiş.
We have taken objective Butter.
Hadi be. <laughs> O da öldü, asist olur. Az önce kaldırdı, bir daha vurdum Surveyor'u. Survivor. Nasıl okunuyorsa artık. Ustam buraya geliyorlar ha. Arkadan çıkalım. Dayı bizdensin değil mi? Şimdi düşman gelip de girmiş olabilir, belli olmaz. Ne oldu ya, çok parladı bir. Bayağı bir arkadan dolandık. Şuradan çıksam yine bayağı bir düşmanla karşılaşabilirdik. Ulan gelişini atacaktım. Adam kendi ölümünü imzaladı. Şunu hiç patlatabilir miyim ya? Düştü uçak.
We have lost objective Edward.
Hacı ben atacaktım bombayı. Orada biri var. Şurada biri var mı acaba? Hop. Temiz buralar. Bizimkiler halletmiş sağ olsun. Şu bizden mi lan? Bizden. Gel dayıcım. Oğlum bizden değil mi? Ben işaretleyemiyorum da. Bizimkiler düşürdü. Yapma be. Lan bir can mı? Bir can ne? <laughs> Ya bir can ne oğlum? Mermi sıyırsa ölecek adam.
We are winning.
Yapma be. Biz kazanıyoruz ha bu arada. 951 olduk ama. Düşman bir anda öne geçebilir mi? 4 yerleri var çünkü. Hiç belli olmaz. Geldim dayıcım. Ekrem abiniz geldi geldi Ekrem abiniz. Öldü mü acaba? Ne oluyor? Gene bir şeyler oluyor. Şu savaşı çok güzel yansıtıyor ya oyun. Bayılıyorum bu atmosferine. Yıl olmuş 2025. 25 olacak. Daha üstüne gelmedi böyle bir oyun. Ay gir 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 gir. Korkma korkma gir, arkandayım. Arkandayım, korkma gir. Hah gir. Aferin. Ne oluyor lan? Şuradan gelecek. Gelemiyor, vurdum. Zeyşen oğlum, açmayın lan kapıyı. Adamlar çok hızlı artıyor. Siz oraya, ben buraya. Oğlum adamlar çok hızlı artıyor. Her yere aldıkları için normal.
Biri geliyor. Buraya mı geliyor? Arkadan geliyor. İçeri girdi çünkü yukarıda. Yok yok vermedik ya. 996 8.
We have taken objective Butter.
Bizim adammış yukarıdaki. Bitti. Zafer. Ulan az daha kaybediyorduk ha. Ucu ucuna kazandık oyunu. Bir anda bütün bölgeleri kaybettik. Az daha gidiciydi. Ama biz 46'ya 17. 46 kill güzel. Bir 5 günün ardından 5 gündür oyun oynamıyordum. 5 günün ardından 46 kill güzel aldık. 17 fazla ölmüşüz ama. Ona da yani nazar boncuğu 46 killimize Maraş plakasını da yazdırmışım. Haydi bakalım. Evet dostlar, keyif aldıysanız bir beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.